Medyada erkekliği konuşuyorduk. Dizilerin tabii toplum üzerindeki etkisi tartışılamaz. Yani özellikle eğitimde eşitsizliğin olduğu bir ülkede yaşarken doğal olarak en büyük eğitmen maalesef medya ve medyanın körüklediği kültür oldu. Ee, dizilerde yaşı büyük erkek, genç kadınlar.
Yaşı küçük kadın.
Mesela bir e, yaşı büyük bir kadına genç bir çocuğu getirseniz bir kadın hani senaryo gereği belki idare eder ama normal hayatta Seda Sayan'ı ve birkaç kişiyi hariç tutuyorum. Kadın çok girmez bu toplara. Erkekler bunun üzerinden neyi ifade etmek istiyorlar?
Bunun şeyi erkekler değil sebebi. Bu tamamen e, yapımcının kastı hazırlarken o oyuncudan alacağı reyting dışarıya satabilir miyimin e, kaygısıyla oluşan etkenlerdir.
İşte genç kızlara da okumayın, gidin zengin bir adam bulun mesajı da çıkmıyor mu bazen?
Eğer eğitim yeterliyse ailede ve çocukta çıkmaz.
Çıkmaz.
Ben hep yıllar önce de söyledim birkaç yerde, yine söyleyeyim. E, filmleri, magazin programlarını izlerken ibret alarak izlemek lazım. İbret gözlüklerinizi takın diyorum.
Ha, çok güzel. Ders alın.
Ee, eğer bir ders çıkaramıyorsak izlediğimiz bir filmden, bir programdan, o bizim eksikliğimizdir.
Hı hı.
Artısı eksisi bize yansır.
Ama şimdi siz Alem, işte o dergilerde de işte böyle çok ne derler sosyetenin olduğu dergilere de baktığımızda hadi dizide bu böyle.
Hı hı. Hı hı hı.
Gerçek hayatta da böyle. Hani dedi,
kırk senelik evli insanların sevgilileri oldu, hala var. Bir gün evli kalıp boşanan insanlar da var.
evet Hande Ataizi.
Bu insanların
<laughs> Aklıma geldi birden.
<laughs> bu insanların kendi kişisel tercihleri, nedenleri, sebepleri vardır kişiye göre.
Ama genele baktığınızda
Şimdi genele baktığımızda e, benim için sakınca neresi biliyor musunuz? kırk yıl önce köylerimizde elektrik yoktu. Artık bütün köylerimizde elektrik var.
internet.
Televizyon var, buzdolabı var. Ne mutlu ki. Ama bu dizileri, bu filmleri izleyince köydeki genç kızlarımız, erkeklerimiz, kasabadakiler nasıl artist olabilirimin hayaliyle yüzde ellisinden fazlası dolandırılıyor. Ajanslar,
Artık TikTok ellerinde herkes yapıyor yani para kazanıyor.
işte sosyal medya geliştikçe de TikTok'ta, diğer sosyal medya mecralarında bedenini sergileyenler maalesef kolay para kazanmak için.
Hı hı. Öyleymiş.
İşte en başa dönüyorum.
Hı hı.
Ekonomi ve eğitim.
eksikliği olduğu için köyümüzdeki de kasabamızdaki de genç delikanlı, köylüm, çobanım ki köylü bu milletin efendisidir benim için hala. Bugün ekmek yiyorsak, çayımızı içebiliyorsak
Onların sayesinde.
tarlaya ekip biçtikleri için. Ama yeni jenerasyon hiç köyde kalmayı tasvip etmiyor izlediklerinden dolayı.
Aslında tarımda kal, evet tarımda kalmanın da şey dizilerin olması lazım.
Geçim de yok, para da yok.
Yani ekmek, biçmek, köylü efendidir, evet. Ama siz ona hangi sosyal imkanları sunarak onu orada tutmaya çalışıyorsunuz, ona bakmak lazım. Hiçbir imkan yok, ondan sonra ek biç
Yapımcı bir ticarethanedir, para kazanmak zorunda. Bugün dizilerden kimse para kazanmıyor yurt içinde.
satılınca.
Bir dizinin, bugünkü en kötü bir dizinin maliyeti bir bölümü yirmi beş milyondan aşağı değil. Üstüne çıkıyor birçok dizi. Hiçbir kanalda bu parayı vermiyor, veremiyor. Hele şu günümüzdeki ortamda. Nasıl kazanıyor, ne kazanıyor? YouTube'a koyuyor bölüm bölüm.
Sitcom yapsınlar, bir stüdyoda çeksinler.
Yurt dışına satılıyor.
Hı.
Yurt dışından ve YouTube gelirleriyle dönüyorlar. Eğitimi geliştireceğiz, ekonomik şartları geliştireceğiz. Yoksa TikTok'taki e, dans eden kızlarımızın, e, erkeklerin e, önüne geçemeyiz.
Erkeklerin.
Bireysel olarak daha kaliteli yapımlara da yönelmeliyiz. Bunu da Kültür Bakanlığı teşvik etmeli.
Peki bu kültürü birazcık da e, magazin gazeteciliği de körüklemedi mi? Yani bu Alem dergileri, H T dergileri. Mesela ben hep şey düşünüyordum. E, varlıklı sanayici, işte e, ticaret yapan ailelerin bu kadar kendilerini gösterme hali çocukluğumdan beri hep dikkatimi çekerdi. Niye diye.
Şimdi
O da bir itibar meselesi miydi?
ülkemiz açısından ele alacak olursam, belli bir kültür seviyesi, belli bir gelir seviyesi, sınıf farkları diyoruz ya, maalesef var.
Hı hı.
Olmasa daha iyi.
Olacak.
Ama olacak.
Dünyanın dengesi böyle dönüyor.
Dünyada da böyle.
Evet.
Her e, kültürdeki de kendi yakınıyla görüşüyor. Varlıklı insanlar ne yapıyorlar? Doğum günü kutluyorlar. Aileleri, eşleri ve çevresiyle, sanatçı dostlarıyla, bireysel dostlarıyla davet veriyorlar.
Hı hı.
Beş çayı yapıyorlar. E bunun yansıması zaten şu anda sosyal medyada mevcut. Sosyal medya yoktu, alem vardı. Biz alemi doksan üçte çıkardık. Davetlerine, düğünlerine davet ederlerdi.
Orada da hep erkek figürleri çok güçlü gösteriliyor. Kadınlar onların yanında. Yani oradaki erkeklere baktığımızda kadınlar onların eşi rolünde ama değil mi? O ilk jenerasyonlar öyleydi.
Şimdi e, erkek dergileri de var, kadın dergileri de var, unisex dergiler de var, alem gibi.
Kadın neyi hak ediyorsa, ettiyse onu görüyor. Kadın hak etti ve kendine layık görüyorsa onu görüyor.
Kadın neyi?
Şimdi bazıları Ahmet'in Mehmet'in eşi olarak sınıf atlıyor.
Hı.
Sekreter de holding patronu Ahmet Mehmet'in eşi oldu.
Var mı böyle örnek?
Var.
Adını vereceğim.
İnci Aksoy.
İnci?
Aksoy.
Gerçek mi?
Eski mankendir.
Hı, bilmiyordum.
Maide Kurtçepeli. Dönemin efsane ismi mankeni. Canım arkadaşım, çok severim.
Hı hı.
Emre Kurttepeli ile evlendi. Maide Erçelebi'ydi. Maide Kurttepeli oldu. Çok kaliteli bir insandır. Ee, ve kültür sanata da acayip destek veren e, anne. İki tane de evladı var, Allah bağışlasın.
Hı hı.
Ama bir dönemin en iyi mankenlerinden, en güzel mankenlerinden biriydi. Cemiyet hayatı dediğimiz, sosyete dediğimiz o kesime girdi.
Bu da bir kariyer planı gibi mi?
İş, o da bir kariyer planı tabii. Niye olmasın?
Hı hı.
Birçok örnek var daha düşünecek olursam. İlk aklıma gelenleri söyledim.
Hı hı.
Ya bak, e, değişik bir örneğe gireceğim.
Mesela kendi söyleyin. Hiç içinizde kalmasın ya.
Değişik bir örneğe gireceğim.
Evet. Hı.
E, manken kızımızla beraberdi e, Hacı Sabancı, Özge Ulusoy. O dönemde Özge Ulusoy'un sevgilisi diye yazılıyordu mesela.
Hacı Sabancı.
Yeni yeni, çünkü Hacı üçüncü jenerasyon, genç bir çocuk, Özge de Özge Ulusoy.
Evet.
Hacı'ya bir gün dedim ki Hacı, niye dedim Hacı'nın sevgilisi değil de Hande'nin sevgilisi oluyorsun?
Damarına basmışsınız adamın.
Aynen, aynen.
Niye basıyorsunuz? Bir erkek
Niye basıyorum biliyor musun? Şöyle.
erkekliğini mi hatırlasın? Ya da gücünü mü, Sabancı gücünü mü hatırlasın?
Erkekliği, erkekliğini hatırlasın, gücünü hatırlasın. Bizden kaçmasın, bizden kaçmasın ve bana röportaj versin.
Bak bir erkeksi bir tavır bu.
Mesela.
Ha, şey, kızıştırıp oradan konu çıkartmak.
Mesela. Yani sen dedim, sen dedim, baban bir şirket kurdu, aileden ayrıldı, bir holdingsiniz. Allah daha çok versin. Ve o şirkette yönetim kurulu üyesisin. Bunu ben biliyorum.
Ya Özge Ulusoy'un sevgilisi olarak anılmak ne kadar doğru mu dediniz? O da ha uyandı mı?
Ne kadar uyandı bilemiyorum. Ne kadar uyandı bilemiyorum. Yani e, Hacı'nın sevgilisi mi, Özge'nin sevgilisi mi? Bakın iki, iki fark var.
Vallahi Özge için, Özge Hanım için müthiş bir başarı. Özge Ulusoy'un sevgilisi.
Büyük başarı. Özge için büyük başarı.
Ve bir kadın bir erkeği meşhur ediyor soyadına rağmen.
Bravo. Bravo.
Muhteşem bir şey.
O da onu kabullenmiş.
Evet.
Bu kadar basit. Demek ki kadınlar ezilmedi.
Adamı rahatsız ettiniz. Aslında bakın çok güzel bir örnek verdiniz. Maide Hanım'ın Emre Bey ile evliliğindeki Maide Hanım'ın tercihi Emre Bey'in tercihiydi. Müthiş bir şey. Ama günümüze geldiğimizde yani yıl iki bin yirmi beşte bir sanatçının varlıklı bir ailenin çocuğuyla flörtleşmesi konusunda yine engeller çıkıyor. İşte alın size kültür. Yani tak diye oradan kulağa fısıldanan geliyor ve engel oluşturuyor.
Kültür. Tabii, tabii, tabii. Aile, aile, aile diyor ki bırak gez eğlen ama ciddi bir şey düşünme diyor. Bize yakışmaz diyor.
Hacı Bey'in kardeşinin adı neydi?
Bu Hande Erçel'in sevgilisi olan Hakan. Hakan Sabancı mesela e, Hande Hanım'la yine bir erkeğin üzerindeki e, etkiler. Yani erkek özgür değil. Buraya, bu konu buraya geliyor. Özgür gözüken erkek kültürler altında o da özgür değil.
Kültürler altında özgür değil. Gençliğini yaşıyor ayrı. Hanımın, kadının her kim olursa olsun sosyeteye geçmek, e, iyi bir ailenin gelini olmak hedefi. Birçok faktör var.
Ama aile de azaldı. Sosyeteye geçilecek aile sayısı da mı azaldı?
Ya e, sosyete ki
Evet, ben <laughs> dermişim. Evet, sosyete tanımı ne?
yirmi sene önceki cevap, yirmi değil yirmi beş, yirmi beş sene önceki cevabım neydi ve bugün aynısı.
Ben Emel. Çok, evet. Değişmedi değil mi aile sayısı?
Kimi çekersem o. yüz yıllık bir cumhuriyet, zengin ve sosyal yaşayanlar, sosyete zaten Fransızca bir kelime, society'den türemiş.
Evet. Sosyallikten geliyorsa ben çok sosyalim ve sosyeteyim.
Sosyallikten geliyor. Sen de sosyetesin.
Evet.
Sen de sosyetesin. Sen de sosyetesin. Yeter ki sosyal hayatın içinde ol.
Evet.
Vakıf dernek çalışmalarında bulun.
Birden tavrım değişti, sosyete olduğumu fark ettim.
Ama ama e, benim e, sosyete tabir ettiğimiz insanların birçoğu sosyete kelimesinden hoşlanmıyor ve sevmiyorlar. Biz iş insanıyız diyorlar.
Evet.
Evet.
Konu bu.
Ve biz buna uzun zamandır cemiyet hayatı diyoruz.